Sayın Protokol, değerli Kozak Yaylası ve Yukarıbey halkı, Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünü hep birlikte kutlamanın gururunu yaşıyoruz. Bu topraklarda rüzgar sert eser. Yazı kısadır ama insanın yüreği geniştir. Bazen fıstık ağaçlarımız az verir, bazen yağmur geç gelir. Ama biz umudumuzu hiç kaybetmeyiz. Çünkü biz biliriz ki alın teriyle, birlikle, inançla her zorluk aşılır. Cumhuriyet de tam da budur işte. Zorluklara rağmen dimdik durmak, kendi geleceğini kendin belirlemektir. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla eşit yurttaş olmaktır. Biz Kozaklılar olarak çalışmaya, üretmeye, birbirimize sahip çıkmaya devam edeceğiz. Atatürk'ün bize emanet ettiği Cumhuriyeti sonsuza dek yaşatacağız. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi rahmetle anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Kozak Yaylası. Ne mutlu Türk'üm diyene. Şairimiz Cahit Zarifoğlu'nun dediği gibi, yolu rastgele yürürsen ömür olur, dengin ile yürürsen şiir olur. Biz bu yola denklerimizle çıktık. Yukarıbey için şiir yazmaya devam edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.